Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Leyla Tuncer bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. İyiyim.
Ee, gerçekten çok önemli bir konu diye düşünüyorum alerjileri. Biz tabii ki hani mevsimsel olarak şu anda ilkbaharın da gelmiş olmasıyla birlikte alerjilerde bir artış olduğunu düşünüyoruz ama ve doğru bildiğimiz yanlışlar vardır her zaman için.
Evet. Hı hı.
E, sizle de program öncesinde konuştuk. Sanırım çok da mevsimi yok bu alerjilerin, öyle mi?
Evet, yani biz, e, alerjiyi sadece mevsimsel polen alerjisi olarak biliriz.
Hı hı.
Aynı, e, eş anlamlı kelimeler gibi kullanırız ama öyle değil. Hakikaten dört mevsim alerji var. Çünkü tek e, alerjen faktör e, polenler değil.
Değil.
E, hatta Türkiye'de de en sık karşılaştığımız ve polene ek olarak mutlaka bazen yer alan ev tozu alerjisi var.
Hı hı.
Ev tozu alerjisi hemen hemen her mevsim olur. Yazın biraz rahatlayabilirler, e, ev koşullarına bağlı olarak.
Neden?
Ama genelde tabii yani işte mite'ın yaşam koşulu var.
Havalandırma falan daha mı e, fazla oluyor yazın? Hı hı.
E, belli bir dereceyi, belli bir nemi sever. Kışın bazen kendine uygun ortamı daha çok bulduğu için kaloriferli evlerde daha çok artabilir. Ee, bir de kış aylarında tabii enfeksiyonlar alerjinin alevlenmesine neden olur. Yani birbirine e, kız tetikler, tetikler.
Tetikler mi? Hı hı.
E, alerjik kişilerde enfeksiyon riski zaten daha çok olur. E, alerji tedavisi uygun ve yeterli yapıldığında enfeksiyon riski de azalır. Özellikle çocuklarda ama büyüklerde de mutlaka tabii ki.
Bu çok önemli bir şey aslında, değil mi? Altını çizmek gerekiyor.
Tabii, tabii.
Alerji baskılandıkça ya da kontrol altında tutulup tedavi edildikçe enfeksiyonlar riski azalıyor.
Aynen. Enfeksiyon riski azalır. Çünkü aynen bu da tedavi başarısını gösterir aslında.
Hı hı.
Ee, iyi tedavi olmamış çocuklarda ve erişkinlerde sık enfeksiyonlar vardır. Bize sık sık enfeksiyonla gelen, üst solunum veya alt solunum yolu enfeksiyona gelen herkes, herkes sorgularız.
Hı hı.
Ee, yani altta yatan e, alerjiniz var mı? Sigara içiyor musunuz? Genelde insanlar alerjisi olduğunu bilmez. Çünkü sık sık enfeksiyon geçirdikleri için enfeksiyon çok sık hastalanıyorum diye gelirler.
Çok sık hastalanıyorum diye mi düşünürler hocam? Hı hı.
Yani bir hastalık bitmeden öbürü, bir hastalık ve bunlar çok sık antibiyotik kullanırlar. Ee, bu nedenle biz onları sorgularız. Kendisi çok iyi anamnez vermese bile şüphe oluşursa mutlaka alerji testi yapar.
Hı hı.
Alerjiyle ilgili tetkikleri yapar. Ee, eğer tespit edersek o sorunu çözdükten sonra görürüz ki enfeksiyonlar daha e, azalır.
Hı hı.
Evet.
Aslında bu çok önemli bir bilgi.
Çok önemli.
Hani altında yatan bir alerji bizim enfeksiyonlara da açık olmamızı sağlıyor diyebiliyoruz o zaman.
Tabii ki, tabii ki. Alerji çünkü ödem yapıyor.
Hı hı.
Yani alerji semptomlarıyla nezle, üst solunum hemen hemen aynı.
Aynı mı? Ne oluyor hepsinde?
Çünkü sonuçta burun akıntısı oluyor, hapşırık oluyor, öksürük oluyor, nefes darlığı olabiliyor.
Yani bir burun akıntısı oluyor, bir öksürük. Hı hı.
Yani birinde neden mikropken birinde de alerjen. Ama sonuçta vücut bir cevap veriyor ve bir savaş veriyor aynı şekilde.
Hı hı.
Ve bu savaş e, ürünleri bizi hasta eden şeyler.
Ne yapıyor? Ödem yapıyor, sekresyon yapıyor. Bunların hepsi aslında savunma mekanizmaları vücudumuzun.
Yani bir şekilde onu vücudumuzdan uzaklaştırmaya çalışıyor.
Tabii ki aynen, yani bu bir alerjik protein bir molekül de olabilir, bu bir mikrop da olabilir.
Hı hı.
Sonuçta bunlara hücreleriyle, antikorlarıyla her şekilde karşı koyuyor vücut. Dolayısıyla kişiler karıştırıyor.
O zaman teşhisin de doğru yapılıyor olması gerekiyor.
Yani bu bir... Tabii ki bazen alerji de bir enfeksiyonmuş gibi algılanıp tedavi edilebiliyor. Bazen gereksiz yere antibiyotik de aldığı oluyor kişilerin.
Hı hı.
Onun için biz mutlaka enfeksiyon kriterlerine bakarız antibiyotik vermeden önce. Özellikle böyle sık sık üşütüyorum, sık sık hastalanıyorum diyen kişilerde bunlar sürekli elde olan tüm antibiyotikleri kullanmış kişiler zaten.
Hı hı.
Hatta bunlar öyle bir noktaya geliyorlar ki artık eczaneden gidip ilaçları kendileri alıyorlar.
İşte aslında burada da riskler başlıyor diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Çünkü bize baktığımızda toplumumuzda öyle ufak bir nezle, aksırık ya da işte bir e, öksürük olduğunda hemen aman al bu ilacı kullan. Ya, ya soğuk algınlığı ilaçları ya antibiyotikler mutlaka veriyoruz.
Tabii birbirimize ilaç tavsiye ederiz. Aynen öyle. Aynen öyle ama bunlar e, bazen tabloyu daha da ağırlaştırıyor.
Hı hı.
Özellikle soğuk algınlığı ilaçları enfeksiyonda kötü etki ediyor. Çünkü sekresyonları kurutuyor. Ama biz öksürüğü kesmez, sekresyonları kurutmayız. Tam tersi attırmak isteriz.
Doğru.
Heh, onun için e, mutlaka ne kadar, evet, evet,
Doktora gitmekte fayda var. Şimdi göğüs hastalıklarına mı gitmek gerekiyor? Alerjiyle ilgili bir sorununuz olduğunda işte dahiliye uzmanlığı var.
evet, evet.
Oradaki seçimi nasıl yapacak kişiler?
Şimdi burada söyleyeyim. Şimdi e, alerji tüm sistemik bir hastalık.
Hı hı.
Kromozomlarla geçen bir hastalık.
Yani annemizden, babamızdan bize geçer mi?
Hiç, tabii ki kesinlikle genetik geçişli bir hastalık.
Hı hı.
E, ama kişi de sadece bir alerjik rinit yapabileceği gibi astım yapabilir. Sadece öksürük yapabilir. Öksürük varyantı astım diyoruz.
Hı hı.
Bazen dermatit şeklinde, cilt reaksiyonları şeklinde kendini gösterebilir. Bazen gıda alerjisi şeklinde gösterebilir. Bu kişiler işte o şeyi yediğinde kaşınır şey olur ama ishal olur gibi.
Hı hı.
Şimdi bizim daha çok gördüğümüz ve insanların daha çok alışkın olduğu ve daha yaygın olan tabii ki solunum yolu e, alerjileri, alerjileri.
Enfeksiyonları ya da alerjileri, evet.
Solunum yolunda biz kulak, burun, boğaz ve göğüs hastalıkları e, kardeş iki branşız. Birbirimizi kapsarız, biraz ilgilendiririz. Nasıl? Biz biraz kulak, burun, boğazı açıkçası içimize alıp kapsamaya çalışırız.
Hı hı.
Kulak, burun, boğazdaki arkadaşlar genellikle bize gönderir.
Hı hı.
Ama biz kendimiz vereceğimiz ilaçlar kulak burun boğazın semptomlarını da alerjik riniti de baskılayacağı için burunda çok önemli bir anatomik problem yoksa e, biz onu, bizim verdiğimiz ilaçlar genellikle astım için verdiğimiz ilaçlar alerjik riniti de e, baskı altına alıp rahatlattığı için gitmeyebiliyor sonrasında ama biz normalde mutlaka ilk teşhis koyduğumuz anda tüm branşlar hastayı görüp Teşhisi sağlamlaştırıp hastayı bilinçlendirip ondan sonra takibi duruma göre, o zaten hasta bilinçlendi mi ne zaman nereye gideceğini öğrenmiş oluyor.
Hı hı. Evet. Çok daha iyi şekilde öğrenmiş oluyor.
Tabii ki çok iyi bir şekilde öğrenmiş oluyor.
Nasrettin Hoca'nın dediği gibi damdan düşenin halinden damdan düşen anlar.
Aynen, aynen,
Gerçekten kişi öyle bir sürece girdiğinde doktoru da öğreniyor, ilacı da öğreniyor, nasıl yaşayacağını da öğrenmiş oluyor.
aynen. Hepsini. Tabii. Bir de astım, böyle kronik hastalıklar sizinle ölene kadar gittiği için biz e, bu hastalarda eğitime çok önem veriyoruz.
Hı hı.
Hasta her zaman yanında bir göğüs hastalıkları uzmanı da bulamayabilir.
O zaman şunun altını çizelim.
Hı hı.
Ne dedik? Kronik hastalık, yani e, tedavisi mümkün olmayan mı diyoruz?
Kronik hastalıktır.
Tedavisi kontrol altında mı?
Hayır, aslında bu çok önemli bir konu. Bunu sorduğunuz çok iyi oldu.
Nedir?
Hastalarımız bize gelir, çok güzel de anlatırız, anlarlar, ilaçlarını alırlar, çok da güzel iyileşirler.
Hı hı.
Astım tam olarak yüzde yüz tedavi edilen bir hastalık. Ama ondan sonra şöyle zanneder hastalar, unuturlar hemen. Zannederler ki bir kür ilaç bitince ben de iyileştim, eskisi gibi oldum, bitti.
Bitti olay.
Bir daha hiç olmayacak. Hayır, böyle bir şey mümkün değil. Mümkün olan şu, ilaçlarını dozu azaltılabilir, bazıları eksiltebilir ama sonuçta ideal e, tedaviyi yakaladığımız ilacı sürekli kullanması gerekir. Kullandığı zaman hasta semptomsuz, normal olur.
Hmm. Yani
İlacı bıraktığı zaman başa döneriz yine.
başa döner.
Evet.
Alerjik astımı olan bir kişiden bahsediyorsak ilaçlarını sürekli ömür boyu mu kullanması gerekiyor?
Evet, evet. Sürekli, sürekli, evet. Ama tabii teknoloji ve tıp o kadar gelişiyor ki, e, mesela ben kendi e, tıp hayatım boyunca, hekimlik boyunca e, çok e, tedavi protokollerimizde değişiklikler yaşadık.
Hı hı. Hı hı.
Yeni moleküller, yeni ilaçlar çıktı. Bu, e, e, bu ömür boyu uzun soluklu bir tedavi olduğu için yan etkiler sıfırlanıyor, kullanım kolaylaştırılıyor.
Hı hı.
Ondan sonra diğer ilaçlarla etkileşim azaltılıyor. Mesela benim asistanlığımın ilk yıllarında ilaçların çoğu ağızdan alınıyordu. Ve bir sürü yan etkileri vardı.
Hı hı.
Kalp hastaları, işte gebeler alamıyordu. Şimdi biz gebeleri, çocukları, bebekleri hepsini güvenle tedavi edebiliyoruz.
Şimdi daha çok inhaler dediğimiz o paf yapılan sistemler var değil mi?
Evet, inhalerler kullanıyoruz.
Hı hı.
Alerji için bir hap veriyoruz, hapımız var. O baskılıyor. Ama dediğim gibi diğer ilaçlarla çok etkileşmiyor, yan etki yapmıyor. Ondan sonra kullanımı kolay, içimi rahat.
Bir şekilde düzenli olarak aslında bunları kullanmaları gerekiyor.
Düzenli olarak alacak. Çünkü hı hı, hı hı.
Sözümüzün başında dedik ya doğru bildiğimiz yanlışlar diye. Sevgili izleyiciler, dilerseniz bunları biliyor muydunuz köşemize gidelim. Bakalım bunları biliyor muydunuz köşemizde pratik bilgilerde neler var?
Çocuğunuza gelişigüzel antibiyotik vermeyin. Sık ve gelişigüzel antibiyotik kullanımı insan florasını bozarak obezite ve alerjiyi tetikliyor. Ayrıca böbrek ve karaciğer rahatsızlığı riskini de yükseltiyor.
Bunları biliyor muydunuz derken tam da yerinde bir e, bölümde oldu değil mi?
Aynen, evet. Evet.
Antibiyotikler ciddi anlamda alerji riskini de e, arttırıyor deniliyor.
Tabii ki, tabii ki.
O zaman ne yapıyoruz? Gelişi güzel, kafamıza göre, doktorumuz yazmadan, reçetemizde olmadan kesinlikle antibiyotik ya da herhangi başka bir ilacı alıp ne kendimiz ne de çocuklarımıza kullandırmıyoruz.
Tabii, tabii.
Bunun altını çizelim.
Evet.
Şunu da çok merak ediyorum hocam. Eskiden baktığınızda böyle alerji falan hani kelimesi bile yoktu belki de.
Evet.
Ne oldu? Hayatımıza ne değişti de yediden yetmişe herkes alerjiden şikayet eder oldu?
Eee, yaşam koşulları tabii çok değişiyor.
Hı hı.
Eee, bazı alerjiler için değişebilir. Eee, ben buna, eee, bir kere yeşil bir çevre diyoruz.
Hı hı.
Yeşil bir çevre derken, eee, İstanbul'da özellikle ve büyük şehirlerde, eee, belediyenin etrafı çok güzel güzelleştiriyor, çiçekleri var.
Hı hı.
Eee, çok değişik çiçekler ekiliyor.
Evet.
Mesela biz, eee, test yapıyoruz, testte bir şey çıkmıyor ama hasta, eee, hala hapşırıyor. O kadar belirgin ki klinik semptom. Değişik ağaçlar, muhtemelen yurt dışından da, eee, getiriliyor bazı, evet, şeyler, çiçek ve ağaçlar.
Hı hı. Getiriliyor belki de.
Eee, bizim alışık olmadığımız yeni şeylerle, polenlerle karşılaşıyoruz.
Hı hı. Yani yurt dışına çıkmışız, e, orada e, herhangi bir yemeği, bir e, şeyi tadı ya da dediğiniz gibi bir çiçeği kokluyormuşuz gibi.
Bir de evet. Tabii, mesela hiç yemediğimiz, tabii ki. Mesela geçen gün bir hastam sordu bana. E, alerji testi yapılmış. Alerji testleri çeşitli şekilde yapılıyor. Biri koldan prick test yapılıyor.
Hı hı.
Bir de kanda bakılıyor.
Ne kadar güvenilir bu testler?
Şimdi koldaki e, prick testlerin tanı değeri çok yüksek değil.
Hı hı.
Pozitif çıkarsa yüzde yüz tabii ki.
Evet.
Ama her şeyi görmeyebilir. Ama gördüğü nettir, kesindir.
Hı hı.
Negatif çıkarsa yüzde yüz alerjin yok diyemiyoruz. Çünkü her şeye bakamıyoruz ki.
Doğru, kısıtlı yani.
Kısıtlı.
Hı hı.
Zaten onların çoğu grup halinde.
Hı hı.
Çiçekler mesela, polenler, işte ağaç polenleri vesaire gibi.
Evet.
E, ama şeyde kanda baktığımızda her şeyi spesifik olarak tek tek bakabiliyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Kan alıyorsunuz kişiden ve değerlere mi bakıyorsunuz?
Kan alınıyor. Kanda spesifik immünglobulinler bakılıyor.
Hı hı.
Spesifik immünglobulin şudur. Antikor. Yani sebebe yönelik antikor. Neyse alerjen, mesela akar. Akara karşı antikor var mı vücutta diye bakıyoruz spesifik. Bunun e, yanlış çıkma ihtimali yok. Pozitiftir.
Hı hı.
Pozitifse pozitif, negatifse negatiftir. E, onun için e, kan testleri tabii daha geniş bir paneli bakıyor. E, daha net, daha kesin bilgi veriyor. Ama dediğim gibi bunların hepsinin başında çok güzel bir anamnez gelir.
Ya nedir anamnez?
Anamnez şudur. Alerjenle kişi karşılaşır ve semptom oluşur.
Hı hı. Yani kişinin kendi öyküsü aslında.
Ve bu kendi öyküsü. Kendi öyküsü. Mesela diyebilir ki benim bahçemde işte ıhlamur ağacı var.
Hı hı.
Ihlamur ağacı çiçek açtığı zaman ben sıkışıyorum, hapşırıyorum, gözlerim akıyor, burnum kaşınıyor.
Ya da hapşırıyorum.
Veya diyebilir ki hanım, evde temizlik yaptığım zaman, işte halıları, kilimleri sirkelediğim zaman krize giriyorum, sıkışıyorum, öksürüyorum, nefes nefese kalıyorum, çok yoruluyorum temizlik sonrası.
Hı hı.
İşte ev tozu alerjisi olabilir gibi.
Hı hı.
Veya baharda, her baharda. Şimdi hastalar geliyor bize, öksürüyor, aksırıyor, üşütmüş, üşütmeyle geliyorlar aslında, enfeksiyonla. Ama başını kaçırıyor. Hep diyor ben bu aylarda üşütüyorum. Gerçekten enfeksiyon var. Ama niye enfeksiyon olmuş? Çünkü alerji te, te, e, tıkıyor.
Evet.
Yani işte sinüsleri tıkıyor, burnu tıkıyor e, ve hava yollarında daralmaya neden oluyor. Ondan sonra zaten her yerde enfeksiyon nedeni var. Bazen enfeksiyon mevsimiyle alerji mevsimi de üst üste çakışır.
Hı hı.
Ve sonbahar ayları aynen dolup taştığı zaman her şey birbirine girer.
Şu hastanelerde acillerin do- dolduğu, taştığı anlar.
Alerji de vardır, gerçekten üşütmüştür, nezleyle başlamıştır, griple başlamıştır, üstüne bakteriyel enfeksiyon bilmiştir, her şey bir arada, hasta haşat, yorulmuş, günler sürmüş, iki hafta, üç hafta sürmüş, kendi kendine ilaçlar almış, geçmemiş.
Enfeksiyon vardır.
Tam bir kaos dönemidir bahar ayları, ilk ve sonbahar ayları.
Hı hı.
Ama burada önemli olan şu bizim için. Tabii ki o dönemde enfeksiyona yönelip sadece enfeksiyona bakıp onu tedavi edersek hasta hiçbir zaman tam olarak iyileşemiyor.
Yani alttaki zemini kaçırmamak gerekiyor o zaman.
Kaçırmamak lazım çünkü eğer kaçırırsak hasta bize küsüyor.
Hı hı.
Onun için ki hasta doktor doktor geziyor ve doktora gelip tekrar işte ben bunu kullandım ama iyileşmedim demeye de şey yapmıyor. Başka birine gidiyor.
Hı hı.
O doktor beni anlamadı diyor. Hadi şimdi diyor kulak burun boğazcıya gideyim. Hadi o da olmadı dahiliyeciye gideyim. Hadi şimdi o da olmadı filan.
Çünkü kişi bir e, şey arıyor kendisine.
Çünkü bitmiyor. Olay bitmiyor.
Yani bu işi çözecek birisini arıyor.
Birisini arıyor haklı olarak.
Evet.
İşte o dönemde biz bunun arkasını da görürsek ve hastayı uyarırsak, yani hep bu mevsimde hastalanıyorsan, tabii ki bir grip mevsimi veya şu mevsim ama altta da bir sebebi var mı?
Hı hı.
Yani ev sahibinin de suçu var mı? Hırsız var ama yani sigara içiyor musun?
Bir de ona bakmak gerekiyor.
Altta alerji var mı?
Hı hı.
Niye hep bu mevsim? Dersek o sırada antibiyotik gerekiyorsa antibiyotik, semptomatikleri ama alerji tedavisini de aynı zamanda başlarsak ve o hastayı uyarırsak, işte enfeksiyonun bitecek, sonra bunlar bitecek ama devamında bu ilacı sakın kesme.
Peki biz şimdi öykülerden falan bahsederken biraz er, yetişkinlerden bahsettik aslında.
Hı hı.
Çocuklarımızda, yani ben kendi ben de çocuk yetiştiren bir anneyim ve biliyorum.
Evet.
İşte üç aylık, beş aylık, altı aylık daha kendini ifade edemiyor.
Evet.
Evden çıkmıyor bu çocuklar, dışarıya belki temasları bile yok. Bir bakıyorsunuz işte e, nefes alamıyor, astım atakları var, bronşit deniliyor çocuklara.
Aynen. Evet.
Ne yapmamız gerekiyor anne babaların, ebeveynlerin bu konuda e, nasıl e, dikkat, nelere daha çok dikkat etmesi gerekiyor?
Şimdi çocuk bakımı tabii çocukçu arkadaşlarımızın, çocuk uzmanlarının branşı ama sonuçta e, herkesin çocuğu var, herkesin kardeşi var, evinde bir çocuğu var.
Hı hı.
Herkesin bilmesi gereken temel şeylerden bahsedebilirim.
Evin hijyeni, evin havalandırılması, evde çocuğa ayrılan alan.
Hı hı. Hijyen derken şimdi biz böyle e, çamaşır sularını ya da o şeyleri de çok kullandığımızda bu sefer değil mi?
Hayır, asla, asla, tabii ki, tabii ki asla deterjan kokusu, çamaşır suyu kokusu, bunlar zaten, bunlar alerji değil ama bunlar da kişiyi rahatsız eder.
Kokulu şeylerin de çocuğa zararı olacak. Hı hı. Hı hı.
Şimdi hastaya biz sorduğumuzda alerjim var mı? Benim alerjik astımım var. Neye karşı? Parfüm, sigara kokusu, çamaşır suyu.
Hı hı.
Şimdi bunlar alerjen değil. Alerjen demek bir protein demek.
Hı hı.
Bunlar e, zararlı maddeler, kimyasallar.
Bunlardan uzak tutacağız.
Bunlar gazlar olabilir.
Nasıl hijyen sağlayacağız evde?
Bunları bir kere çok fazla deterjan kullanmayacağız.
Hı hı.
Hijyen dediğim havalandırma.
Hı hı.
Yani çocuğa mesela e, çocuk verem aşısını ikinci ayda oluyor.
Evet.
Ama ikinci aya kadar ailede, sülalede, çevrede, eş dost tanımadığı, görmediği, öpülmediği kimse kalıyor mu?
Kalmıyor.
Kalmıyor.
Maalesef kalmıyor.
Ben özellikle bir göğüs hastalıkları ve tüberküloz uzmanı olarak fırsat bulmuşken bunu söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
İlk iki ay çocuğu herkesin görmesine, öpmesine, ellemesine, kucağına almasına veya bir grup e, kalabalığın içine çocuğun çıkarılmasına hiç gerek yok.
Hı hı.
Ta ki verem aşısını olana kadar. Türkiye'de hala verem bir gerçek. Tüm dünyada olduğu gibi.
Doğru. Tabii ki.
Ve bizde bir sürü tüberküloz hastası var.
Hı hı.
Hepsi aşılı. Hepsinin P P D'si pozitif.
Doğru.
Nasıl bunlar tüberküloz olmuş?
Demek ki çok daha önceden, değil mi? Bebeklik dönemlerinde yakalamışlar.
Tabii ki, tabii ki aynen. Alınıyor ve o basil uyuyor.
Hı hı.
Veya aşının bir koruyucu süresi var, o bitiyor, tekrar alıyor. Onun için buna dikkat, evet çocukları
Çocukları koruyalım. Havalandıralım.